Hayatımıza giren İngilizce kelimeler. Showtime. Şunu nasıl okuyorsunuz?
Home office.
Tövbe deyin. <laughs> Olmaz. Ne diyeceğiz? Home office. Bir Z kuşağı kelimesi geliyor. Fit check nedir? Fit check, kişinin kendisini evden çıkmadan önce aynada değerlendirmesi.
Fit check.
Evet, artık bir şeyi çok düşününce düşün babam düşün falan demiyoruz da diyoruz ki overthink devleri geldi. Overthink, bir şeyi çok fazla düşünmek.
Don't overthink this.
Bir de şu var arkadaşlar. Okay boomer. Teknolojiden uzak, her şeye Fransız gelip yorum yapıyor. Diyor ki mesela.
Sen şimdi Instagram'dan video yapıyorsun. Ne işe yarıyor para kazanmıyorsan?
Diyor mesela. Ben de diyorum ki okay boomer.
Yeah, okay, boomer.
Ortamlarda boomer kalmamak için 4 ayda orta seviyede İngilizce konuşabileceğinizin garantisini verdiğim için Türkiye'nin en güvenilen ve en memnun kalınan dil akademisinde yaz kampı için ön kayıtlar başladı. İlk dersten itibaren İngilizce konuşuyor, dil namına tabiri caizse bir tarih yazıyoruz. Hepinizi bu kampa bekliyoruz.